Peygamber Efendimizin şeytanla konuşmasını duymuş muydunuz? Peki şeytanın aslında en sevmediği kişinin Peygamber Efendimiz olduğunu biliyor muydunuz? Bakın Peygamber Efendimiz bu itiraflar karşısında ne yüce gönüllülük göstermiş, hep birlikte öğrenelim. Konuyla ilgili Muhittin İbn Arabi'nin Şeceretül Kevn isimli eserinde şeytanın hileleri başlığıyla şöyle bir rivayet nakledilirse de kaynağı verilmemiştir. İbn Abbas radıyallahu anh hazretleri şöyle anlatıyor. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam ile beraberdik. Ensardan birinin evine toplanmıştık. Tam bir cemaat olmuştuk. Dışarıdan içeridekiler, eve girmem için bana izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var. Görülecek bir işim var. Bunun üzerine herkes Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin yüzüne bakmaya başladı. Orada ve her zaman büyük oydu. İzin ondan çıkacaktı. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir bilir misiniz diye buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz o lain iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurunca hemen Hazreti Ömer, ya Resulallah bana izin veriniz, onu öldüreyim dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz bu izni vermedi, şöyle buyurdu. Dur ya Ömer, bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra şöyle buyurdu. Kapıyı ona açın gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Diyeceklerini anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Bundan sonrasını ondan dinleyelim. Yani raviden. Şöyle anlatmıştır. Kapıyı ona açtılar, içeri girdi ve bize göründü. Bir de baktık ki şekli bir ihtiyar, şaşı, aynı zamanda köse, çenesinde altı veya yedi kadar kıl sallanıyor. At kılı gibi. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi. Dudakları da bir manda dudağına benziyordu. Sonra şöyle bir selam verdi. Selam sana ya Muhammed. Selam size ey cemaati Müslümin. Onun bu selamına Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ya lain. Sonra ona şöyle buyurdu. Bir iş için geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı. Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet?
Şeytan anlattı. İzzet sahibi Rabbin katında bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahu Teala sana emir veriyor. Muhammed'e gideceksin ama düşük ve zelil bir halde. Tevazu ile ona gideceksin ve Adem oğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Onları nasıl aldattığını söyleyeceksin bir bir ona. Sonra o ne sorarsa doğrusunu diyeceksin. Sonra Allahu Teala buyurdu ki, söylediklerine bir yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim. Rüzgar savurur, düşmanların önünde seni rüsva ederim. İşte böyle ya Muhammed. O emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem, düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Bundan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle sordu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, o halde bana anlat. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed. Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sordu. Benden sonra en çok kimlere buğuzlusun ve sevmezsin? Şeytan anlattı. Müttaki bir gence var ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Bundan sonra sual cevap şöyle devam etmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sordu, şeytan anlattı. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim, şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra sabırlı olan bir fakir ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz. Halinden şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed, ihtiyacını kendi gibi birine açmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasılı onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etme işinden anlarım. Sonra kim? Şükreden zengin. Peki ama o zenginin şükreden olduğunu nereden anlarsın? Onu görürsen ki aldığını helal yoldan alıyor ve mahallini harcıyor. Bilirim ki o şükreden bir zengindir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu defa konuyu değiştirip ona başka bir sual sordu. Peki ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed, beni bir sıtma tutar, titrerim. Neden böyle olursun ya lain? Çünkü bir kul Allah için secde ederse bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman bağlanırım. Ta ki onlar iftar edinceye kadar. Peki ya hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? İşte o zaman halin pek yaman olur.
Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz sebeplerini sordu. Neden öyle testereyle ikiye biçilirsin ya Eba Bürre? Bunun üzerine İblis, onu da anlatayım dedikten sonra anlatmaya başladı. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Allahu Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eyler. O sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Allahu Teala onun verdiği sadakayı cehennemle arasında bir perde yapar. Allahu Teala belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan def eder. Bundan sonra Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz ashabı hakkında ona bazı sorular sordu. Ebu Bekir için ne dersin? İblis buna şu cevabı verdi. O bana cahiliyet devrinde bile itaat etmedi. İslam'a girdikten sonra nasıl bana itaat eder? Peki Ömer Hattab için ne dersin? Allah'a yemin ederim ki her gördüğüm yerde ondan kaçtım. Peki Osman Affan için ne dersin? Ondan utanırım. Hem de çok. Nasıl ki Rahman'ın melekleri de ondan utanırlar. Aynen öyle. Peki Ebu Talip için ne dersin? Onun elinden bir kurtulsam, o kendi başına kalsa, ben kendi başıma kalsam, o beni bıraksa, ben de onu bıraksam ama o beni bırakmaz. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz soruları sorduktan sonra ve şeytanın verdiği cevapları da kısmen bitirdikten sonra şöyle buyurdu. Ümmetime saadet ihsan eden, seni de ta belli bir vakte kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin o cümlesini duyan lain şöyle dedi. Heyhat, heyhat! Ümmetin saadeti nerede? Ben o belli vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetin için nasıl ferah durursun? Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine karışırım. Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini, hasılı bunların hiçbiri elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kullarını, evet bunları azdıramam. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz sordu. Sana göre ihlas sahibi muhlis kullar kimlerdir? Bilmez misin ya Muhammed? Bir kimse ki dirhemini ve dinarını sever. O Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görsem ki dirhemini ve dinarını sevmez, övülmekten, methedilmekten hoşlanmaz. Bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kul malı ve övülmeyi sevdiği süre, kalbi de dünya arzularına bağlı kaldığı müddet, o size vasfını yaptığım kimseler arasında bana en çok itaat edendir. Bilmez misin ki mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür? Bilmez misin ki ya Muhammed, baş olma sevgisi büyük günahların en büyükleri arasındadır. Ya Muhammed, bilmez misin benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişim.
Sonra o her çocuğumla birlikte yine yetmiş bin tane şeytan vardır. Onların bir kısmını ulemaya gönderdim. Bir kısmını gençlere yolladım. Bir kısmını meşayiha saldım. Bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmı da abidlerin başına dert ettim. Bir kısmını da zahitlerin. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden diğerine hep dolaştırıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki başlarlar sebeplerden herhangi birine sövmeye. İşte böylece onlardan ihsan alırım. Onlar bu halleriyle yaptıkları ibadeti ihlassız yaparlar gayri. Ama bu hallerinin farkında olamazlar. İblis bundan sonra aldattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti ve şöyle dedi. Bilmez misin ya Muhammed? Rahip Barsisi tam yetmiş yıl ihlas ile Allah'a ibadet etti. Bu ibadetleri sonunda ona öyle bir hal ihlas edilmişti ki her dua ettiği hasta duası bereketiyle şifayap oluyordu. Onun peşine takılıp hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu. Sonunda da küfre girdi. Bu o kimsedir ki Allahu Teala aziz kitabında onu şöyle anlatır. Şeytanın hali gibidir ki o insana kafir ol dedi. Vaktaki o kafir oldu. Bu defada ona şöyle dedi. Ben senden uzağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerinde durdu ve onların her birinden nasıl istifade ettiğini anlattı. Yalan. Bilmez misin ya Muhammed? Yalan bendedir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o da benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed? Ben Adem'e ve Havva'ya yalan yere Allah'ın adına and içtim. Muhakkak ben size nasihat ediyordum dedim. Bunu yaparım. Çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir. Gıybet ve goğuculuğa gelince onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir. Her kim talak üzerine yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun, her kim talakı ağzına alırsa bu hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onlar bu halleriyle kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar da hep zina çocuğu olur. Ağza alınan o talak kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer. Ya Muhammed, namazlarını tehir edene gelince onu da anlatayım. O her ne zaman ki namaza kalkmak ister, tutarım.
Ona vesvese veririm ve derim ki, henüz vakit var, sen de meşgulsün. Hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namazını kılar ve bu sebepten onun kıldığı namazı yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup ederse ona insan şeytanlarından birini yollarım. Böylece onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoyar. O bunda da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazda görmeye bakarım. O namazın içindeyken sağa bak, sola bak derim. O da bakar. O ki öyle yaptı. Yüzünü okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim. Ve böylece onun huzurunu bozarım. Sen de bilirsin ki ya Muhammed, her kim namazda sağa ve sola çokça bakarsa Allah onun namazını kabul etmez. Yüzüne atar. Bunda da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderim ve ona çabuk çabuk kılmasını emrederim. O da başlar namazını çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagası ile yerden bir şeyler topladığı gibi. Bu işi ona yaptırmakta da başarı kazanamazsam bu sefer cemaatle namaz kılarken onun yanına giderim. Orada onun başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secdeden ve rükûdan kaldırırım. İmamdan evvel de secde ve rükû yaptırırım. İşte o böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtırdatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur.